Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altın savaş mücadelesini yapacağım. Bu arada gördüğünüz gibi Griff'i de 24 rütbe yaptım. Ve gümüş 1. 25 rütbe olmasına 45 kupa. Neyse. Bizim karakterimiz ilk turda Griff oluyorsun. O zaman şuradan bir takım arayalım. Maçı başladığımızda açacağım. Arkadaşlar, karşı takım bir gol attı. Şöyle bir gol attılar ama biz geriden bir kazanırız.
Don't worry.
Aga, Smokes. Her şey Smokes. Allah, yine gitti ya. Bu Mortis de gidip duruyor. Bu maç yenilgiyle sonlandı. Arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. İlk gol atıldığını atmadım. Şöyle. Evet, öldü. Evet, Shelly'yi de aldık. Önümüz boş. Hadi at bakalım kanka. Ve Frank'ten güzel bir gol geldi. O zaman şöyle. Ha. Güzel gittik. Ve ha, suyu da güzel gönderdik. Evet. Top şu an Frank'te. Ben hallederim. Şöyle birazcık da kıralım. Ve kazandık. Ve ödülümüz 50 kredi. Alalım 50 kredimizi. Arkadaşlar, bu arada artık Max'i açacağız. Neyse, biz bir girelim maçımıza. Arkadaşlar, şu an ilk golü attık biz. Ve karşı takım da bayağı bir zorlu. Evet. Şöyle Smoky. Oğlum ya. Allah, gol gidiyor. Tut. Heh. Helal Frank. Heh, evet. Güzel. Güzel. Şöyle Smoky. Bu Tara da çok güçlü oldu. Ben diğer tur Tara'yı oynayacağım. Tutun. Ha. Helal. Şöyle. Oğlum, sen ne yapıyorsun? Hı. Şöyle. Oğlum ya, atamadık. Ya tam atıyordum ya. Son anda Şey öldürdü beni. Ben şimdi geldim. Bunun bedelini ben acı sormaz mıyım? Heh, topu uzaklaştırdık. Canı az kaldı. Hadi bakın. Hiç olmazsa bakın beraber kalmayalım. Gözünüz ana zaten 1-0'dık unutmuşum. Ve ikinci gol de geldi. O zaman çıkışımıza basalım. Ve 50 mücevher daha geldi. Karakteri ben Tara yapacağım. Tara nerede ha? O zaman ikinci aşamaya da geçelim. Arkadaşlar bu maç çok çekişmeli gidiyor. Şu an durum 0-0 ama arkadaşlar şu an maçı devam ettiriyoruz. Ve topu Bonnie almadan ben yanlış yaptık. Tamam. Yanlış yaptık ya. Artık bakalım kimler nerede. Görebiliriz. Şöyle. Ha. Oğlum öldük ya yine. Bu birazcık çok zorluydu. Çok çekişmeli bir maç. Oğlum. Bakın hiç olmazsa beraber de kalmayalım. Ama kaybetmeyelim de. Kazanalım ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Maalesef. Evet. Maç sonlandı. O zaman çıkışa basalım. Yeniden maça giriyor. Arkadaşlar şu an 1-1'iz. Ve uzatmaları kalacağız. Uzatmalar değil. Az önceden beri de açmadım çünkü maç çok çekişmeliydi. Açmaya bir fırsatım olmadı. Ve 30. Evet. Şu an. Oğlum kaybetmeyelim bakın. Ne olur. Heh, evet evet evet. Güzel ilerliyorsun. Heh, şöyle şuradan gidelim. Oğlum. Hadi. Hadi Surge. O top getirmeseydin. Neyse ikinci yenildim. Tarayı seçmesek mi acaba? Onun yerine ben Surge'ü seçeceğim. O zaman girelim maçımıza. Arkadaşlar ilk golü biz attık. Ve şimdi ilerleyelim. Ölmeseydik ya. Hah. Dur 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 dur. Hah, gol atmayın.
Ha. Ha, evet, güzel ilerliyoruz. Şöyle gidelim. Ha, bu da gitti. Adam geldi an üstüne atlayacağım. Bu da gitti. Yes, kazandı. Şöyle devam. 50 güç puan daha geldi. Şimdi başka neler gelecek? Altın. Tamam. O zaman girelim. Ve arkadaşlar, ilk golü attık. Buradan bir de zıplayalım. Ya ama ölmeseydik daha iyiydi. Heh. Siz gidin. Ben geldim. Heh. Heh. Şöyle. Evet. İyi gittik. Ha. Güzel gittik. Hadi o golü de atarsınız kanka. Güveniyorum. Attınız mı? Of, bir atsanız iyi olurdu. Ha. Şöyle top aldık. Hadi attık mı? Atamadık ya. Hadi. Sizi gidin. Ve şu an top adamlarda. Buradan geliyorlar. Mortis buradan geliyor. Ha, şöyle gidelim. Hı. Lan atamadık. Hadi bakın. Hadi. Top boşta. Oğlum, yine yenildik. Öldük bir de. Neyse. Hadi kazanalım. 1-0 belki kazanırız. Ve şöyle zıplayalım ve kazandık. O zaman dördüncü ödülü alalım. Çok güzel gidiyoruz aslında. Solo da bayağı bir iyi. Şimdi bunda aslında Rosa iyi gider ya. Şöyle gelen karakterlerden Rosa'yı alalım. Ya da Ash'e mi alsak? Ash de iyi gider de.
Hadi inşallah. Şuradan evet. Bunlar iyi. Şu şu olsun. Şu da kalkan olsun. O zaman maça girelim. Arkadaşlar adamlar şu an gol attı. Şöyle şuradan. Oğlum ya. Kaybettik gibi bu maçı. Bu maçı bakın kaybetmeyelim. Şöyle ben fareleri açacağım. Hah. Şuradan fareler de geldi. Ha. Adam gidiyor. Ya yine bu maçta bitti. Eş galiba güzel olmadı. Arkadaşlar şu an emza alacağım. Şöyle bunlar iyi. Şu şey olsun, şu da şey olsun. Ha, tamam o zaman girelim. Bu maçı size göstereceğim. Bunlar iyi. Şöyle. Ve arkadaşlar şöyle güzel ilerliyoruz. Ha, şöyle güzeldi. Ah. Ha, ha. Tam da güzel gitmiştik ya. Tam da güzel gidiyorduk. Ha. Şöyle. Şöyle. Ha. Ve gol dedik. Ya. Lan sus lan müzik. Ha, az önce beri bu Frank'in müziği çalıyor. Bak yine çaldı. Başlayacağım ama ben böyle işe. Yine çaldı. Neyse şöyle gidelim. Bir şeyimi attıysam da. Ha, al Frank sen at. Bak yine başlattı. Başlattı şu müziği. Attım mı? Yes. Atmayı başardım.
So gonna win everything.
Hı. Güzel gidiyor. Kazanacak gibi. Ve iyi. Oğlum bunlar birbirini yerken Lu hadi atarsın golü. Süperli süperli gideceğim. Atamadım ya Lu. Ah. Helal lan. O zaman diğer galibiyetimizi de alalım.
I'm so
Yani 50 kredi daha.
Bir bakalım. Aslında az kaldı bu simgeyi de almamıza. O zaman yeniden girelim. Ve arkadaşlar maç çok çekişmeli gidiyor.
Does someone here unfollow me?
Şu an durum 0-0. Şöyle şuradan ilerleyelim. Başka Edgar var. Güzel gittik.
I'm a zombie by me.
Şöyle.
Totally not getting a friend.
Oğlum ya. Hadi bakın bir gol atalım. Bir kazanalım şu maçı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi kazanalım. Ya. Bakın gol yedik. Mecbur gol yedik.
I'm only here for the trophy.
Yemek zorunda kaldık. Adamlar yüzünden.
I'm a zombie.
Bir de şu bazı bak. Beni kızıyor. Yani bizi kızıyor. Sanki kendisi çok iyi oynuyor da. Şuradan gidelim. Ya bu maç gitti. Arkadaşlar şu an durum 1-1.
So overpowered.
Hepimiz gol attık. Son gol atan kazanır. O da bize olan aga. Hadi o sonuncu gol bizden. Ha. Ya. Hadi bak, hadi Jackie. Yaparsın.
I'm only here for the trophies.
Yaparsın Jackie. Jackie bayağı bir şeyler başardı. Neyse.
I'm a zombie by me.
Ha. Şöyle şuradan. Gel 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 gel. Neyse onu aldık da. Neyse. Doğduk.
I'm so overpowered.
Şu an 1-1.
About this.
Beraber kalmayalım, kazanalım. Ben genelde çoğunlukla beraber kalıyorum eğer 1-1 olursa. Bana at, bana bana. Benim süperim var. Eş, benim süperim var. Sen yakınsın da. Aman aman aman. Eş, benim süperim var ama süperim var. Ben atabilirdim kolaylıkla. Senin yüzünden gol yedik lan Eş. Senin yüzünden gol yedik. Allah Allah. Eş yüzünden.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar, bir gol attık.
Here for the trophies.
Neyse, şöyle ve güzel gittik.
Zombie by me.
Evet, güzel. Evet arkadaşlar, şu an top aldık. Yani aldı Lola. Hadi at. At o golü de. Atarsın. Yaparsın. İşte bu. İşte bu.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar, bu videoyu artık ben burada sonlandıracağım. Fazla uzun olmasın diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.